Mutfağımdan herkese selam. E, porsiyonluk mini mini kekler yaptım. Gerçekten tadı o kadar hafif ki kesinlikle denemelisiniz. Hiç uzatmadan direkt yapılışına geçelim. Öncelikle yumurtalarımızı şekerimizle birlikte rengi açılıp köpüksü bir kıvam alana kadar çırpacağız. Yumurtalarımız iyice beyazlaşınca sütümüzü ilave ettik. Sıvı yağımızı da ilave ediyoruz ve bunları da biraz çırpıyoruz. Bir iki tur yeterli olacaktır. Elekten geçirdiğimiz kuru malzemelerimizi ilave ettik. Malzemeleri videonun altına ekleyeceğim. Yapılışını da beraber bir şekilde yazacağım videonun altına. Oradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Kapsüllerime yerleştiriyorum eşit bir şekilde. Bu kapsüllerim hepsi kullandığım çoğu malzeme Pasta otuz dört Shop'tan. Onu da etiketleyeceğim videonun altına. Bu şekilde hepsini eşit bir şekilde paylaştırıyorum. Pasta Shop'ta yayılmaz kapsüller var. Benimkiler yayılır olduğu için ben e, bu şekilde e, tepsi kapların içine koymayı tercih ettim. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında pişiriyoruz mini kapsüllerimizi. Kremasını yapmaya gelelim, cupcake kreması. Unumuzu, sütümüzü, nişastamızı, şeker ve yumurta sarısını tencereye alıyoruz önce. Kaynayana kadar sürekli karıştıracağız.
Yolcu benim madem, yollar nerede? Kırdın kanatlarımı,
Kıvam alan kremamızı ocaktan aldık. Daha doğrusu ocağı kapattım ben. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağımı ilave ediyorum ve tereyağımı iyice eritiyorum. Tereyağımı erittikten sonra içerisine iki yüz gram sütlü ve bitter karışım çikolata ekliyorum. Bunları da iyice eritiyorum içinde.
Bir güneş parlar bazen, hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Çikolatalarım iyice eridikten sonra yarım kutu krema ilave ediyorum. Yani yaklaşık bir üç yemek kaşığı civarında oluyor. Ben üç yemek kaşığı kullandım direkt yarısını boşaltmadan önce. Üzerine yarım paket krem şanti ilave ediyorum ve bunları mikser yardımıyla iyice çırpıyorum. Hazırlama kısmını çekmemişim ama krema torbasına, kullanat krema torbasına duy ekleyip üzerlerine sıktım. Cevizle süsledim. Hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.